Yani bütün dünya bana arabacının oğlu diye hitap ederken hiç utanmadın mı sen ha? Herkes benim haklarımı gasp ediyor diye çok mu üzüldün? Egon mu kırıldı? Neden ben babam olduğunu öğrenene kadar bekledin? Söyler misin bana? Neden gerçeği benden sakladın? Neden?
Gerçeği senden sakladığımı kabul ediyorum. Ama ben hep senin yanındaydım oğlum. Sadece bunu diğer insanların öğrenmesini istemedim.
Yardımına ihtiyacım var. Eder misin? Duydum ki biri senden bir şey istediğinde Tanrı'ya dua ediyormuşsun. Ve kimsenin isteğini geri çevirmiyormuşsun.
Size anne diye hitap etmiyorum. Çünkü yaptıklarınızın sonucu. Siz de yıllardır bana aynı şekilde davrandınız. El üstünde tuttunuz. Ama hiçbir zaman oğlunuz olarak kabul etmediniz. Gözyaşı döktünüz. Ama bana sarılmadınız. Bana hiç sevgi vermediniz. Ama aynı insan bugün buraya bana sevgisini göstermeye gelmiş. İnsan yetkinlik hissine görevlerini tamamladıktan sonra ulaşır. Ama siz hiç görevinizi yapmadınız. O zaman buraya hangi hakla geldiniz?
Bir suçlama yapmadan önce beni dinlemek zorundasın oğlum. Çok çaresizdim. Sen doğduğun zaman ben hala evli değildim. Ne yapabilirdim? Seni bırakmak zorundaydım. Benim işimi daha da zorlaştırma. Bu savaşa girme oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.